Herkese merhaba. Uzun zamandır banyo seramiklerimi boyamak istiyordum ve bugün de boyayacağım. Boyamaya başlamadan önce benim banyo seramiklerim mat değil parlak olduğu için önce bir astarlama yapmam gerekiyordu. Ben de Polisan'ın Prof U E P astarı ile önce bir astarlama gerçekleştirdim. dört saat bekledim ve kurudu. Artık boyamaya geçebilirim. Boya olarak da Polisan'ın Prof P C S iki K boyasını kullanacağım. Bugün bana Polisan'dan Nuri Usta eşlik edecek. Hoş geldin Nuri Usta.
Hoş bulduk.
Nuri Usta, benim seramiklerim parlak olduğu için ben öncesinde bir astarlama işlemi yaptım. Peki astarlama işleminin haricinde farklı bir ön hazırlık yapmam gerekiyor mu?
Yüzeyde oynak parça ve derz aralarında boşluk yoksa direkt uygulamaya geçilebilir.
Bu ürünü dış mekanlarda kullanabilir miyim? Yani güneşe karşı dayanıklı mıdır ve hangi yüzeylerde kullanabilirim?
Dış mekanlarda kullanabilirsiniz. Ürün güneş ışınlarına karşı dayanıklıdır. Aynı zamanda granit, mermer, seramik gibi yüzeylerde de kullanılabilir.
Ustam, bu ürün nasıl kullanılır?
Bu ürün iki bileşenli bir üründür. A bileşeninden dört ölçek, B bileşeninden bir ölçek karıştırılarak kullanılır.
Çok teşekkür ederim ustam. Öyleyse uygulamaya başlayabiliriz. Ben beyaz rengi tercih ettim. Siz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Asitlik olmayan temizlik malzemeleriyle temizlik yapabilirsiniz. Seramik boyamın ilk katını attım. Kurumasını bekleyeceğim. Ardından ikinci katı boyayacağım ve sonucu hep birlikte göreceğiz. Seramik boyam kurudu. Tam istediğim gibi oldu. Bembeyaz bir banyo istemiştim. Ben sonuçtan çok memnun kaldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir.